Herkese merhabalar, nasılsınız arkadaşlar? Umarım herkes iyidir. Artık böyle kışlıkları çıkardık. Ee, kalın kalın giyinmeye başladık. Yağmurlu buralarda hava. Hani sizin oralarda nasıl bilmiyorum. Bir gün sıcak, bir gün soğuk, bir gün kıyamet kopuyor. Ee, bazen çok sıcak oluyor falan, böyle değişik bir ruh hali. Eylül ayı zaten böyle olurdu normalde, biliyorsunuz. Sonbahar sonuçta. Biraz depresyon havaları girebilir hayatımıza. Ama Eylül'ün sonuna kadar yine iyi ilerledik diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yay ve yükselen yayların Ekim iki bin yirmi beşte hayatında neler olabilir buna bakacağız. Ee, yaylar için biraz böyle nasıl söyleyeyim, özel alan, gizlilik, özel hayat. Artık ben kendi hayatıma kimseyi müdahale ettirmiyorum dediğiniz ya da ya ben bu konuyla ilgili sınırımı çizemiyordum, artık sınırımı çizebiliyorum dediğiniz bir şey olabilir. Şöyle söyleyeyim, senin bu dönemde biraz, evet her zaman aslında Ekim ayı her burç için yenilik, değişim, dönüşüm getirecek ama Yay burcu için ve tabii ki yükselen yaylar için Ekim, Ekim iki bin yirmi beş hayatının farklı alanlarında yenilenmeni ve değişim dönüşüm geçirmeni gerektirecek. Yeniden yapılanma enerjisini gerektirecek ve bu enerjiyi taşıyacak ve sen de bu enerjiye ayak uydurmak zorunda kalacaksın. Şimdi bu ay senin için sıradan bir dönem değil, bir köprü görevi gibi düşün. Ve yaylar bu dönemde geçmişle gelecek arasında sıkıştığını hissedecek ve diyeceksin ki yani ben ne yaparsam yapayım artık geçmişi zaten seçemiyorum. Hani hayat, evren, Tanrı, neye inanıyorsan o artık sana geçmişi seçtiremeyecek, seçtirmeyecek. Yani sen onu seçemeyeceksin. Bir şeyleri tamamlayacaksın ve yepyeni bir yola doğru adımını atıyorsun ve artık diyeceksin ki ben yeni bir adım atıyorum. Ben yeni bir dünyayı hissediyorum. Özellikle yay burçları özgürlüğüne düşkün oldukları için, yani siz yay burcu olarak özgürlüğünüze çok düşkünsünüz. Hani bunu kabullenmek gerekir. Bunu gerçekten e, konuşacak bir şey yok üzerine, öyle söyleyeyim. Yani özgürlüğünüzü seviyorsunuz. Bunu kabullenip bu yolda ilerlemek hepimize iyi gelir. Çünkü şöyle söyleyeyim. Yani sizin genel anlamda zaten istediğiniz bazı şeyler var yay burcu olarak. Yani bu nedir? Özgürlük, bağımsızlık vesaire. Yani biraz daha rahat bir hayat gibi düşünebilirsiniz. E tabii ki burada şimdi yay burcu e, normalde de zaten e, özgürlüğüne düşkündür. Ama bu dönem İşte bu özgürlüğüne düşkün olmak, bazı düşüncelerin gündemde olması, biraz kafa karışıklığı yaşamak gibi durumlar sizde zorlayıcı etkiler olarak gündeme gelebilir. Nedir bu? Ee, bizim için şu anlamına geliyor. Diyor ki senin için yani yaylar için. Ee, diyor ki yani bu senin istediğin bir hayat, evet. Bunu gerçekten bu şekilde ilerletmek istiyor musun? Ee, sinemada şöyle bir cümle vardır arkadaşlar. Bu filmi izlediniz mi bilmiyorum ama sonsuz özgürlüğü seçmişsin, sonsuz yalnızlığı da seçmişsin aslında. Yani özgürlük, sonsuz özgürlük sana yalnızlık da getiriyor ve sen bunu artık ufak ufak böyle e, anladığın, ufak ufak fark ettiğin bir durum olarak karşına çıkıyor ve sen şimdi normalde keşfetmeyi seven bir burçsun ama bu dönem bu olaylar, işte keşfedeyim, özgür olayım, bağımsız olayım gibi durumlar seni e, zorlayacak. Seninle ilgili hem zorlayıcı madde olarak karşımıza çıkacak hem de öğretici olacak diyebilirim. Ekim boyunca kendi kimliğini, hedeflerini, ilişkilerini, hem maddi hem manevi değerlerini sorguladığın bir dönem olarak seni görebiliyorum. Şimdi ben kimim ve ne istiyorum? Hangi yolda ilerlemeliyim gibi böyle sorular soracaksın. Ve bu sorular seni düşündürecek. Ee, bu sorgulamalar belki böyle senin için kafa karışıklığına sebep olacak. Ve sen şey diyebilirsin. Ee, ay sonuna geldiğimizde netleşen bir şeyler olacak. Yani şöyle, Ekim ayı boyunca kafam karışıyor <laughs> ama Ekim'in sonunda bazı şeylerle yüzleşiyorum ve yüzleştiğim şeyler de beni mutlu ediyor diyebilirim. Ee, sonrasında ay sonunda netleşen bazı durumlar ve kendini de hayatı da daha böyle net bir şekilde yerini yönünü bulduğun bir durum olarak e, paylaşıp görebiliyoruz. Yani aslında ruhun hafifliyor. Kendi yerini yönünü buluyorsun diyebilirim. Ruhunu hafifleten bir enerjiyle karşı karşıya kalıyorsun yani. Durumumuz bu. Şimdi arkadaşlar kariyer ve para anlamında baktığımda çok şey var burada iş hayatınla ilgili özellikle. Kariyer açısından Ekim iki bin yirmi beşte yeni kapılar açılıyor diyebilirim. Yani bir süredir aklında olan ama harekete geçmediğin bir proje varsa bunun için bazı fırsatlar doğacak. Ee, özellikle ben ayın ortasında iş hayatında sürpriz gelişmeler olacağını düşünüyorum. Ee, çalışmayan bir yay burcuysan ya da yükselen burcun e, yaysa, e, iş arayışında, iş arayışların varsa bu konuyla ilgili bazı durumlar gündeme gelebilir. Yine bu noktada senin için bir şeyler e, değişebilir. Nedir bu değişen dönüşen şeyler? İşte burada şuna karar vereceksin. E, iş arayışındayım, beklenmedik bir teklif Gelecek ve ben bunu kabul edecek miyim acaba diye düşün. Anlatabiliyor muyum? Ve e, yarar var diye düşünüyorum. Bu noktada tamamen senin hayatına bağlı bazı değişiklikler, bazı değişim dönüşümler olabilir. Yine e, umarım iyi gidiyoruzdur bu arada. Uzun uzun anlatıyorum ben. Şimdi e, yine burada arkadaşlar finansal konularda, maddi konularda özellikle inişli ve çıkışlı bir dönem olduğunu söylemek isterim. Ay başında biraz sıkışıklık olabilir e, bazı konularla ilgili. Ama böyle ayın ortasından itibaren artık bir e, toparlanma söz konusu. Yine de lüks harcamalara dikkat etmen gerekiyor. Ve ani para çıkışların olabilir. Uzun vadeli yatırımlarda çok temkinli davranmak gerekiyor. E, fırsatlara baktığımda yurt dışı bağlantıları, eğitim, sosyal medya, iletişim ya da yabancı kaynaklarla ilgili e, bir durumun söz konusu olabilir. Yabancı kültürler, yabancı insanlarla ilgili böyle bazı işlerde başarılı olabilirsin. E, başarı şansın bu olaylarda, bu durumlarda çok yüksek. Peki, devam ediyorum. Şimdi eğer akademik, medya ya da yayıncılık gibi alanlarla da ilgileniyorsan büyük gelişmeler seni bekliyor diyebilirim. Bu durumlarda da güzel gelişmeler var, şaşırabilirsin. Aşk ve ilişkiler olarak baktığımda ilişkisi olan bir yay burcuysan, Ekim ayında çok güzel gelişmeler var. Biraz sınav gibi olacak. Partnerinle aranda küçük meseleler büyüyebilir. Yanlış anlaşılmalara e, dikkat edebilirsin. Yani konuşmalarına dikkat et. Burada tabii ki şey çok önemli. E, konuşmalarında yanlış kelimeler seçebilirsin. Yanlış anlaşılmalara dikkat edebilirsin. Bu dönemde sabır ve anlayış çok önemli. Biraz karşılıklı olarak e, anlayışlı olmakta yarar var. Eğer ilişkin sağlam temellere dayanıyorsa bu süreç seni ve partnerini daha da güçlendirecek. E, böyle söylemekte yarar var. Peki, devam edelim. Bekar bir yay burcuysan, kalbin boşsa, aklında kalbinde biri yoksa ne yapıyoruz? Sürpriz gelişmeler var. Özellikle sosyal çevreden, seyahatlerden ya da iş bağlantılarından gelen bir durum olduğunu ve bu bağlantılardan biriyle tanışma olasılığının yüksek olduğunu görüyorum. Bunlarla ilgili bir yakınlaşma gündeme gelebilir. Yani bu kişi sana hem ruhsal hem zihinsel açıdan da iyi gelebilir. Bunu da söyleyeyim. Geçmişten gelen bazı noktalar var. Buraya da bir bakalım arkadaşlar.
Şimdi e, burayla ilgili şöyle söyleyeyim ben sana. Çok aslında e, çok da is- hem istiyorsun hem istemiyorsun gibi bir şey açık konuşmak gerekirse. Çünkü geçmişten gelen insanlar hani biraz ego yapmış olabilirsin ya dönsün de dediğin bazı noktalar olabilir. Yani bu ayın dikkat çeken e, bir diğer noktası evet geçmişten yarım kalan bazı meselelerin gündeme gelmesi, yeniden karşına çıkan bazı insanlar olabilir. Eski sevgiliden bir haber almak durumu olabilir. Hatta yüz yüze gelmek şaşırtıcı olmayacak, öyle söyleyeyim. Kadersel bir durumun olabilir. Sonrasında evet, bu durum ne yapıyor? Kafanı karıştırıyor. Yani geçmişle gelecek arasında kalabilirsin. Net bir karar vermen gerekebilir. Şimdi ruhsal ve kişisel gelişim anlamında Ekim iki bin yirmi beş ruhsal anlamda çok güçlü bir dönem. Ayın başında kendini biraz yorgun ve karışık hissedebilirsin. Sanki böyle zihninde binlerce soru işareti varmış gibi olabilir. Ortalara doğru bazı meseleler değişecek. Farkındalıkların artacak, rüyaların daha yoğun olabilir. Evrenin sana göndereceği işaretlere karşı açık olabilirsin. Ay sonunda küllerinden yeniden doğuyorsun. Umutların tazelendiği, geleceğe daha güvenle baktığın bir noktaya gelebilirsin. Doğa, meditasyon, yazı yazmak, seyahat etmek, yeni şeyler öğrenmek çok iyi gelecek. Şimdi hafta hafta anlatıyorum. YayBurcu Ekim iki bin yirmi beşte birinci hafta bir ile yedi Ekim arasında. Ayın ilk günlerinde biraz huzursuz hissediyorsun. Geçmişten gelen konular seni yorabilir. İş ve ilişkilerde sabırlı olman önemli olacak. Bu dönem hayatında temizlik yapma isteği duyabilirsin. Gereksiz yüklerden kurtulmak seni rahatlatacak. İkinci haftaya baktığımda sekiz on dört Ekim. Bu hafta enerjin yükseliyor. İş hayatında güzel bir haber, sürpriz bir teklif gelebilir. Yeni başlangıçlar için uygun bir dönem. Aşk hayatında çekim gücün artar. Karşı cinsin ilgisini daha çok üzerine çekebilirsin. Üçüncü hafta biraz içe dönük hissedeceksin. Kafanda bazı sorgulamalar olacak. Bu yolda doğru ilerliyor muyum diyeceksin ve bu hafta kendi yolunu bulmaya çalışırken içsel farkındalık da artacak diyebilirim. Ruhsal çalışmalar yaparsan çok faydasını görürsün ve dördüncü haftaya geldim. Ayın en güçlü dönemi bu hafta. Çünkü şöyle söyleyeyim arkadaşlar, hem iş hem özel hayatında şans seninle oluyor. Beklenmedik bir fırsat, güzel bir haber, kalbini ısıtan bir gelişme gündeme gelebilir. Özellikle ay sonunda geleceğe dair yeni planlar yapmak için ideal bir zaman dilimindesin diyebilirim. YayBurcu için Ekim iki bin yirmi beş sabırlı olman gerekiyor.
Evren senin için kapılar açıyor. Ee, geçmişi arkanda bırakman gerekiyor. Çünkü gelecek seni çok daha parlak bir yere, bir duruma taşıyor, bir noktaya taşıyor. Ve içindeki özgür ruhu kısıtlamıyorsun, keşfediyorsun, öğreniyorsun ve cesur adımlar atıyorsun. Haberin olsun. Şimdi güzel gelişmeler var ama aşkta biraz sınava tabi tutulacaksın. E, doğrusunu söylemek gerekir. E, genel anlamda durumlar bu şekilde. Umarım senin için her şey çok güzel olur. E, beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum maddi manevi. Kendinize